Ali Ömer Bey sana sesleniyor.
Sen oğlana bak.
Sana değil, ona sesleniyor.
Bana?
He, sana sesleniyor.
Ben birazdan gelirim. Bana seslenmişsiniz.
Gel Elif. Kapat kapıyı. Otur lütfen. Elif, seninle konuşmak istiyorum. Daha doğrusu senden yardım istiyorum.
Elimden gelecek bir şeyse seve seve beyim.
Sevda nasıl?
İyi.
Bana kızgın değil mi? Linda yüzünden. Tam bana güvendiğini düşünüyordum. Her şey alt üst oldu. Güvenmiyor bana, biliyorum. Gözlerinden belli. Gördüğü yerde kaçıyor benden. Ben onunla konuşmaya çalışsam beni dinlemeyecek. Kestirip atacak. Neden diye sorsam cevap vermeyecek. Halbuki yaşadıklarını anlatsa, korkularını açık açık söylese beraber çözebiliriz her şeyi. Ama inanmıyor. O sürekli güçlü durmaya çalışıyor. Oysa kendini ne kadar zorladığının, ne kadar yıprattığının farkında değil.
Onun da yapısı bu beyim. Bu yaşa kadar kimseye eyvallah olmadan yaşadı. Siz ne kadar üsteleseniz de o bir kere hayır dedi mi dönmez. Belki ikiniz için de en hayırlısı budur. Bence sen Sevda'yı dinle. Unut bu rüyayı.
Bak Elif, ben seni buraya ağzından laf almak için falan çağırmadım. Senden yardım istiyorum. Gerçekten yardım istiyorum. Sevda'yı seviyorum, onu çok seviyorum. Ve onunla olabilmek için her şeyi göze alırım. Anlıyor musun? Yeter ki Sevda kendini iyi hissetsin.
Olmaz beyim.
Neden olmaz ya? Neden? Ya biri bir sebebini söylese de ben de anlasam. Nedir çekindiği şey Elif? Ha? Sevda neden çekiniyor? Ya birini sevmek, biriyle evlenmek istemek bu kadar kötü bir şey mi?
Nasıl? Yani sen ciddi ciddi evlenmeyi mi düşünüyorsun?
Elbette. Tabii ki istiyorum. Tabii o da istiyorsa. Gerçi söyledim daha önce, hayır dedi. Olmaz dedi. Anlamadığım şey de bu zaten. Beni sevdiğini biliyorum. Yani beni sevdiğini bilmesem ısrar etmeyeceğim o zaman. Ama sevdiği halde neden hayır diyor işte onu bilmiyorum.
Korkuyor beyim.
Korkuyor mu? Neden, kimden korkuyor?
Yaşadıklarından, başına gelenlerden korkuyor. Malum kolay şeyler yaşamadı.
Son yaşadığı olaylar zaten başlı başına bir travma. O herifin elinden kurtardığım anda doktora gidelim dedim ama istemedi. Gerçi ben birini ayarladım. Ama bir de şu adam yakalansaydı kendini daha güvende hissedecekti.
Vallahi iyi düşünmüşsünüz de nasıl götüreceğiz?
Senden istediğim ilk yardım işte bu Elif. Şimdi ben söylesem beni dinlemez. Sen konuşsan Sevda'yla, ikna etsen. Yani doktora gitsin, en azından bir kere gitsin. Yani istemezse bir daha götürmem, söz.
Tamam. Elimden geleni ederim. De Hamiyet Hanım'a ne diyeceğiz?
Sen Sevda'yı ikna et, ben halamla konuşurum.
Doktor ilki dedin. İkincisi ne?
İkincisi biraz zor işte. Sevda'nın beni sevdiğine eminim. Yani şu korkularını aşarsa, ikna edebilirsek belki benimle evlenmek de ister o zaman.
Olmaz beyim. Yani edemeyiz. O yüzden biz hiç kendimizi boşuna yormayalım. Arkasından halledelim.
Nasıl arkasından?
Bayağı sürpriz gibi olsun. Yani biz her şeyi tamam edelim. Sonra Sevda'nın elinden tuttuğumuz gibi doğru nikah dairesine. Hem o zaman oldu bittiye gelir, hayır diyemez.
Yani <laughs> iyi de daha kötü olmaz mı? Sevda'nın fikrini sormadan, ona söz hakkı vermeden olur mu öyle şey?
Sen bana inan beyim. Hem biz fikrimizin sorulmamasına alışkınız zaten. Kızsak da, içerlesek de alışmışız. Kadercilik de, adetten de, ne dersen de. Hem zaten aşkın, sevdanın öyle ulu orta yaşanması bize ters. Sevda da onca acıdan sonra bu konağa sığındı. Yani şimdi çıkmaya, başka şeyler yaşamaya korkuyor.
İyisi mi biz her şeyi halledelim, ona öyle diyelim.
Yardım edeceksin yani bana.
Sevenleri kavuşturmak sevaptır. Bol köpüklü bir kahve yaptım. İçer miyiz kız?
Ali Ömer neden çağırmış seni?
Öyle. Yani geçen bir konuştuyduk da onun için şey etmiş.
Ne konuştunuz, neymiş? Ya Elif konuşsana.
Bak diyeceğim ama kızmak yok.
Elif.
Sana doktor bulmuş.
Neden?
Ya bu seni kaçırdı ya. Ben de geçen gün geceleri biraz huzursuz uyuyor falan dediydim. O da benim içim rahat etmiyor zaten. Hazırlansın öğleden sonra alıp onu doktora götüreyim dedi.
Gitmem, olmaz. Ya hem ben deli miyim ya?
Ay Sevda, sana deli diyen mi var? Nasıl böyle başın ağrıyor gidiyorsun doktora? İşte bu da öyle bir şey yani.
Hayır öyle bir şey değil. Hem Hamiyet duyarsa keser beni.
Ay söyledim bak, vallahi söyledim. Ali Ömer de ben konuşurum dedi.
Ne fayda? O Ali Ömer'in yüzüne güler. Aa tabii gidin falan der. Sonra benim canımı yakar. Yok. Sen bu işi nasıl bağladıysan öyle hallet. Ben şuradan şuraya adım atmam.
Sen öyle san. Nikaha da gideceksin, doktora da. Ne haber?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.